Selamlar Galaktik Rota takipçileri. Bugün sizlerle dünyanın en ilginç, en büyük, en uzun ve daha birçok enlerini keşfe çıkıyoruz. Hazırsanız gelin bu şaşırtıcı bilgilere birlikte göz atalım. Birinci sırada dünyanın en büyük adası Grönland var. Grönland yaklaşık 2 milyon kilometrelik yüz ölçümüyle adeta bir kıta büyüklüğünde. Bu ada dünyanın en büyük buz adası olma özelliği taşıyor. Ve ilginç olan şey buzullar ile kaplı adanın güney kesiminde yerleşmelerin olması. İnsanlar bu zor koşullarda bile yaşamına devam ediyorlar. Bu çok garip değil mi? İkinci sırada dünyanın en uzun nehri Nil Nehri bulunuyor. Herkes Amazon mu, Nil mi diye tartışırken en uzun nehir unvanını Nil Nehri almıştır. 6650 kilometre boyunca Afrika'yı güneyden kuzeye doğru dolaşan Nil Nehri, beraberinde dünyanın en büyük deltası olan Nil Deltası'nı oluşturmaktadır. Fakat bu da başka bir videonun konusu. Üçüncü sırada dünyanın en derin noktası Mariana Çukuru bulunuyor. Derinliği tam 11 kilometre olan bu çukur, Everest Dağı'nın ters çevrilmiş hali olarak düşünülebilir. Dördüncü sırada dünyanın en sıcak yeri Lut Çölü bulunuyor. İran'da bulunan Lut Çölü inanılmaz derecede sıcak. Sıcaklığı 70 dereceye kadar çıkabiliyor. Bu da burayı dünyanın en sıcak yeri yapıyor. Sıcağı sevmeyen kişilerseniz orada yaşamak sizin için kesinlikle zor olacak. 5. sırada dünyanın en derin gölü Baykal Gölü bulunuyor. Sibirya'daki Baykal Gölü sadece dünyanın en derin gölü değil, aynı zamanda en eski göllerinden bir tanesidir. Derinliği 1642 metreyi bulan bu göl 25 milyon yıllıktır. 6. sırada dünyanın en kalabalık şehri Tokyo bulunuyor. Dünyanın en kalabalık şehri Tokyo'da yaklaşık 37 milyon insan yaşıyor. Ayrıca Tokyo dünyanın ilk mega şehri olma özelliğine sahip. Bu şehirde bir gün geçirmek bile başlı başına bir macera olsa gerek. Dünyanın en soğuk yeri Antarktika. Kaydedilen en düşük sıcaklık değeri 10 Ağustos 2010 yılında Doğu Antarktika platosunda -93.2 santigrat dereceyle ölçülmüştür. Bu da burayı dünyanın en soğuk yeri yapıyor. Beyazlar ülkesi Antarktika soğuktan nefret edenler için pek de ideal bir yer değil gibi. Dünyanın en büyük canlısı mavi balina. Dünyanın enleri sırasında 8. sırada yer alan mavi balina, okyanusların devasa sakinlerinden bir tanesi. Mavi balinaların boyları 18 metreye kadar çıkabiliyor, 140 tonu geçebilen ağırlığı ile gelmiş geçmiş en büyük canlı olma özelliğine sahip. Dünyanın en küçük ülkesi Vatikan 9. sırada. Dünyanın en küçük ülkesi Roma'nın kalbindeki Vatikan'dır. Yüz ölçümü sadece 44 kilometredir. Ama bu küçük ülke dünya çapında büyük bir dini etkiye sahiptir. Papa'nın yaşadığı yer olan Vatikan, Hristiyan alemi için dini merkez konumundadır ve burası her yıl milyonlarca turistin akınına uğramaktadır. 10. ve listenin son sırasındaki dünyanın en eski şehri Şam.
Yüzlerce yıllık tarihi olan şehirler görmüşsünüzdür. Ama dünyanın en eski sürekli yerleşim yeri Şam'dır. Suriye'de bulunan bu şehir 11.000 yıldır kesintisiz olarak insanlara ev sahipliği yapmaktadır. Bu şehir adeta bir tarih kitabı gibi. İşte böyle. Dünyanın enlerinden bazıları. İçlerinden en ilginç olanı sizce hangisiydi? Yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.